Anlatın bakalım. Ben çevrim dışıyken neler oldu?
Ben haftaya işe dönüyorum. Mahir bende.
Mahir hayatımızda bir sorun olmaktan çıkacak artık.
Ne demek o?
Şu demek, Mahir sizin değil, benim sorunum. Çünkü o benim ahiretliğim.
O ne ya kolundaki?
Hani geçen gün kalbim çıt diye duruverdi ya. Bunu taktılar koluma. Hüzünlendiğimde, mutlu olduğumda, duygularım birbirine karıştığında beni uyarıyor. Ben de kendimi stabil hale getiriyorum. Sağlığım için. Sen konuya dön. E malum, hasta ziyareti kısa olur.
Tamam. Bir adam var. Bundan böyle mallarını taşımamızı istiyor. Bu iş çok büyük. O yüzden de adam işini şansa bırakmamak için her bir şeyini ayarladı.
Kimmiş bu adam? Adı ne?
Hı. Lord diye biri.
Fiyakalı adı varmış. Girişte etkiledi beni. Mesela senin adını ilk duyduğumda hiç bu kadar etkilenmemiştim. Boris.
Kim bu Lord? Asıl kimliği ne?
Vallahi bilmiyorum. O da kimliğini gizliyor. Çözebilmek için bir yirmi seneye falan ihtiyacımız olabilir Raşit Kara. Malum bu tarz adamları kolay kolay tanıyamıyoruz.
Peki bu herif bizi niye seçti?
Çünkü bu alemi biz çok iyi biliyoruz. Çünkü yıllardır bu işi yapıyoruz. Çünkü benim gemilerim var. <laughs> Sen de biliyorsun ki bu alemde ikimizin eline su dökecek bir adam yok. Adamın tek bir derdi var. Mallarını tertemiz bir şekilde istediği yerlere teslim etmemiz. Ben de ona bunun garantisini verdim. Bir lojistik firması açacağız. Tırları alacağız. Parayı da ben koyacağım. Biz şirket üstünden sevkiyatı yaparken Selim'le sen de emniyet içindeki adamlarınla geçişimizi sağlayacaksın, kolaylayacaksın. Mallar önce limana, sonra da benim gemilerimle istediğimiz yerlere teslim edilecek. Sizin için risk az, temiz iş. Ne diyorsunuz? Bu işte benimle birlikte misiniz? Var mısınız? Yok musunuz? Nesiniz?
Sen kendi arabanla mı geleceksin Mahir?
Yok dede, siz beni bırakırsınız otoparka. Arabam orada, oradan geçerim.
Hadi geç.
Konuş.
Mahir otoparka geldi. Araca geçiyor.
Mahir için veda vakti.
Ya.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.